Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni muhteşem kareler getirdim. Serkan Çayoğlu'nun bu karizmatik ve muhteşem görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Serkan Çayoğlu'nun en güzel karelerini, düğünden olan en güzel yepyeni karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Bu yakışıklı oyuncumuz ve Özge Gürel'den yepyeni görüntülerini izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinden yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in yepyeni görüntülerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izleyin.